İyice baktın değil mi haberlere? Bak tek satırda bile Zeynep'in adı geçerse yanarız.
Şu ana kadar Zeynep'le ilgili tek bir satır bile yok. Yani zaten haber polis muhabirlerinden alınmış. Çok standart bir uyuşturucu operasyonu haberi yani. İçinde özel hiçbir şey yok.
Tamam, son dakika haberlerini de kontrol et. Bak her satıra bakacaksın, her satırı kontrol edeceksin. Ya hiçbir yerde fenomenin babası diye bir ifade geçmeyecek, anladın mı?
Yani tabii ki bakarım ama ya en kötü bir açıklama yazdırırız. Adam suçlu değil ki. Özel durumu da ortada. Yani hatta mağdur olarak ilgi bile çekip.
En kötü ihtimal diye bir şey yok Mine. Ne diyorsam onu yap, akıl verme. Sakin ol. Sakin ol. Müjü haber bakacak değil herhalde, değil mi?
Oo, birileri rüyasında beni gördü galiba. Oo, birileri bayağı uçmuş. Bana hiçbir şey bırakmamışsın. Bakalım burada kalmış mı?
Yapma.
Gel bakalım şöyle. Sen niye küçük kızlarla vakit kaybediyorsun ki? Sana gerçek bir kadın lazım.
Harika.
Aa, sen gerçekten beni rüyanda gördün galiba. Sabah sabah beni evine çağırmanı neye borçluyum acaba?
Borç demişken senin ev sahibine borcun kalmadı galiba. Beni bu kadar ağırdan aldığına göre.
Belki de senden daha eğlenceli bir sponsor bulmuşumdur.
Bak sen. Birilerinin gecesi uzadı galiba.
Günaydın. Aa, pardon, telefonda mıyım?
Ay o önemli bir telefon değil. Kapatıyorum şimdi hayatım.
Eğer kulaklarım beni yanıltmıyorsa sen geceyi Doruk'la mı?
<laughs> Tatlım, bizim zamanımızda Harold yani şekerim derlerdi. Neyse ben birazdan sana uğrarım. Günaydın. Pankek, az jambonlu bol mantarlı omlet ve kahve de geliyor hemen.
Geçmiş olsun küçük prens. Havada bulut, sen Zeynep'i sonsuza kadar unut.
Ben normalde iki öğüncüyümdür. Hayatta bu saatte bir şeyler yemem ama dün gece hızlı geçince vücut enerji istiyor tabii. Sen hala ayılamadın galiba.
Aslında ben biraz...
Ah tabii, dün o kadar çok içtin ki miden kötü senin. Ay ben hemen bol yeşillikli bir smoothie yapayım sana. Sonra akşam için de böyle hafif bir şeyler isteriz. Hatta seninle yürüyüşe gidelim, alışveriş yapalım. Ben senin için şöyle hafif bir şeyler alıp akşam...
Müjgan bir dakika ben... Bak, beni yanlış anlamanı istemiyorum. Ama dün gece ben de gerçekten çok flu.
Yoksa pişman mısın? <laughs> Bu espriyi yapmak istemişimdir.
Müjgan, ben biraz yorgunum. Ya kafam çok dağınık.
Evet fark ettim. Dün sadece sarhoş değildin, aynı zamanda kafan da dağınıktı. Anlatabilecek durumda değildin. Eğer şimdi anlatmak istersen dinlerim seni. Ben iyi bir dinleyiciyimdir.
Bak ben öyle topun ne kafama ne de içki atacak biri değilim. Ama gerçekten ben konuşacak halde bile değilken seninle nasıl bu hale geldik hiç hatırlamıyorum. Evet, bir noktaya kadar var. Ama sonrası yok bende.
Sen gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorsun. Bak bozuldum buna. <laughs> Yani bu daha önce hiç başıma gelmemişti. Ama istersen dün geceyi sana hatırlatabilirim.
Ben seni kırmak istemiyorum. Ama gerçekten benim kafayı toplamam lazım.
Bak, ben ilk adımı attım. Ve sen de buna koşar adım karşılık verdin. Senin için dün gece ne ifade ediyordu bilmiyorum ama benim için çok özel ve unutulmazdı. O yüzden bu gecenin tekrarını isterim. Tamam, ben gideyim hazırlanıp çıkayım o zaman. Sen de biraz dinlen. Ve dün geceyi hatırlamaya çalış.
Alkış. Doruk Somer'e büyük bir alkış. Bravo sana.
Yavaş yavaş Müj. Yavaş yavaş. Ben giderim, bizim kalır.